Bugün sizlerle Critical Ops'un ikinci bölümüyle kar karşınızdayım. Şimdi oyuna bir giriş yapalım. Öyle devam edeceğiz. Ee, ölüm oyunu oynayacağım. İmha oynamayacağım. İmha zor ya. Aynen zor. Şimdi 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 bakalım. Şehir meydanında oynamayacağım ben. Tamam, ölüm oyunu. Ofis. C T'ye giren küfür ya. Bakıyoruz. Tamam, şuna geçeceğiz. Mecbur bir şey yok. on iki kişi. Tamam. Giriyoruz. Aleykümselam Q. Yoksa aleykümselam koduklarım mı? Şaka yapıyorum tabii ki de. Ne diyorum lan ben? Neyse. Giriyoruz. Girdim. Girdik. Tamam. kırk dokuz F P S. Clash of Clans'tan gelmiş. Baskın yapılmış. Heh, tamam. Şimdi bakalım T'ye geç. Alt mı alayım? Yok. Şunu alalım. Bence görev yapalım. Görev neymiş? Neyse. O görev yapmayacağım ben. Sonuncu iki yüz yirmi yedi ping. Yuh. Yuh ama. Cidden yuh. Kaç ping? Hala iki yüz yirmi yedi. Bak geri atıyor ya. Lan. Allah'ım sen bana sabır. Ya Rabbim. Komik falan yazmış. King Memo. Hadi be, vurdum ölmedi. Tamamdır, öldü. Arkadaş. Lan. Koş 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 koş. S G var.
Tamamdır, öldü. Oh, biliyordum. Eski dostum. Keşke sniper şeyim olsa ya, skin. Dead shot, dead shot. Okey mi? Olmadı. Ortadan biri geldi gibi geliyor. Terbiyesizleşme. Oh! Korktum lan. Çok kişiler. Bir vuramadın ha. Bak çatır diye oturtacağım şimdi adamı. Hadi bir çıksın o. Ah. Tamamdır, oldu. Oo, noskop no. Noskop da vur, vurdum ölmedi. Gördüm. Vurdum ölmedi. Vurdum ölmedi. Ama başkası öldürdü. Bakıyoruz. Adam var mı yok mu? Şurada olduğunu biliyorum. Ha, gitmiş. Ama ortada var. Yok. Ortada dedim. Hadi be, vuruyorum. Vuramadım. Neden ben? Neden? Neden ben? Neden? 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 Dur şimdi. Koş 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 koş. Run. Neyse, ortada vardı en son. Bakıyorum ortaya. Baktım sayılır. Sağdan soldan önden vurdular işte. Bunlar neden A U G oynuyorlar? A U G proları herhalde. Baksana herkes neredeyse A U G oynuyor. Vurdum sana. Sakin. Sakin ol. Bu M dört oynuyor. Bu zaten M dörtçü. beş tane herhalde sniper'dan gitti. Şimdi şurada bir adam var, gördüm. Vuramadım. Hayır, isyan. Neyse. Şimdi öldürme vakti de nasıl öldüreceğiz bilmiyorum işte. Öldü. O öldü. Şurada kaldı. Tamam, öldü. Ben vurdum ama işe yaramadı. Öldü.
Hayır. Tam vuracaktım, öldüm ya. Bir haydi. Tam vuracağım da neden böyle şeyler oluyor? Ah, şurada gördüm. Vurdum, koş. Korudum, korudum. Vurdum, ölmedi ya. Beş canı var onun. Neden ölmedin? Oha, beş canla coşuyor adam. Heh, vurdum tamam. Ya deadshot. Tövbe estağfurullah. İbok. Neden küfrettin? Şurada video çekiyoruz. Neden yani, neden? Tamam, burada öldü. Buradan gelen birisi var, gördüm. Hatta birileri var. Neden dead, dead shot? Hep beni neden öldürüyorsun? Bir dakika, şuradaydı. Tam öldü. Mermini değiştirelim de az ölür. Şurada adam var. Farkındayım. Burada A. Tamam. Orada da var. Vurdum. Hadi hadi hadi. Hadi. Neredesiniz? Ortada. Tam bir wallhack değil miyim yani şu an? Arkanda kardeşim, arkanda arkanda. Arkanda. Kız gibi mi konuşayım anlamadım ya. Lan kendi kendine sıçrıyor. Burada birisi var mı? Yok. Ortada var. Ortada ortada sıçan. Ortada sıçan. Aa, bıçak yedim. Allah kahretsin, adamı öldürecekti. Neden ben bıçak yedim? Dur, orada adam var. Sniper. Oha, duvar vuruyor. Nasıl duvar vurdu o? Neyse, şurada doğak da. Ortada doğdum. Ayıp oluyor. Hadi bir gelsin o.
Fatamas, ben sana kaç vurdum yani? Hatta Fatamas da olmayabilir. Aa, adam gel. Tamam. En son ortadaydı değil mi? Aynen. Beni gördün sen Fatamas. Neden beni vurdun dostum? Ayıp ediyorsun şu anda. Ortaya baksana. Bir şey diyecektim ama. Vurdum. Tamamdır. Ha, ikinci video on dakika oldu. Bir beş, bir dört dakika daha oynayalım. Tamam. Hep hep çıktılar. Üçü de herhalde kuzen veya arkadaşlar. O yüzden çıktılar. Tamamdır. Kafa. Az ben yamuk baktım. Headshot dedi. O da gitti. Orada birini daha gördüm. Sandım. Buradan bizim adam gelecek. Yok, gelmiyor. Gidiyor. Orta, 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 orta. Ayağı gözüktü. Bu da gitti. Vallahi çıldırıyorum. Buradan gelen çok oluyor. Buraya dikkat. Buraya da üçe dört. Onlara mı geçsem? Yok ya. Yalnız üçünü de ben aldım. Hadi be. Hayır ya, kaç vurdum ben? Merak ettim, dur. Şu anda burada da burada. Evet, tamam, burada doğduk ama biraz uzak olabilir. Heh. Öldü o. Tamam. Koş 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 koş. Burada bir şey yok. Arkadaşlar nerede bu adamlar? Haritada gördüm, neyse öldü. Ortadan birisi ortadan gelecek gibime geliyor. Ne yapmam gerekiyor? Şuradan gelecek ama. üç, iki, bir. Yok, gelmiyor. Ortada. Şurada geliyor, geliyor, geliyor. Gelecek şimdi. Şurada, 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 şurada. Şaka. Yalnız kendim tutuyorum.
Bu hareket, eğer merminiz çoksa, adam geliyorsa karşınıza şöyle yapın. Bak, aniden burayı seçiyorsunuz. İlla böyle seçmenize gerek yok. Şöyle bir tık bassanız yetiyor. Tabi bilenler için söylemiyorum. Bilmeyenler için söylüyorum. Adam var. Hemen şunu öldüreyim. Ha, burada yok. Ay, bir kız arkadaşım tekte kız yanındaydım. Arkadaşım tekte bıçak çıkardı. Bıçak. Bıçak çıkardı, bıçak. Bak buradan gelecek eminim. Oy, ödüm koptu lan, bizim adam da oldu. Buradan gelebilir. Geldi de. Ben burayı tutuyorum kardeşler. Aslında ben de mi dalsam? Bakın, no scope bile atabilirim. Hem de hiçbir şey yok. Bakın. Bakın. Aslında o mermi nereye gitti bilmiyorum. Şimdi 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 ben neden sessiz konuşuyorum bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. İyi, iyi günler. Ee, şu an akşam akşam yayınlayacağım. Şu adam şu adam da öldüremedik. Neyse. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Burak Oyun'dan da çalmadım. Kafadan salladım. Neyse. Görüş. Görüşmek üzere. Bay bay.